İç içe koş. Tara Eko basacağım. Tara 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 Eko. Bas Eko birliğe vur sonra. Birliğe vur.
Bir fulllemedim kür.
Birliği bırakma. Bırakma, yapış ona. Dışarıda bir siz var. Dön. Malisli. Dön Malisli.
Şimdi yeni birlediğim mi?
Evet.
Bir fullledim.
Vur, bırakma onu. Bırakma. Kürpriest'e dester hazır. At. Bas Eko.
Kür.
Otur Z. Otur Z. Tara Z. Birli varıyor vur. Parazitli vur. Perfo tek.
Perfo kür. Kalkan kal.
Birliğe vur. Malisli vur.
Paskala vur pas.
Vişne vişne Malisli vur.
Birlideyim.
Bir fullledim.
Vur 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 vur. En yakın Priest'e vur. Süperli vur. Vur.
Solda bir birlik.
Malis.
İçi, sağına koş. Yürü şimdi üstlerine koş. Birli parazitli Z'den vur. Z'den vur. Z'den vur.
Kür.
Alacağım onu. Desin ben de hazır. Atles buradan tara.
Beni vermiş. Durmadım.
Tara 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 aldım on k sana. Önüne git, önüne git. Sap açtım, sıkıntı yok. Saplılar.
Eko.
İçine Eko. Bas Eko sen. Otur Z.
Kür.
Otur Z. Otur Z. Priest'e vur en yakın. Priest'e vur. Arkadaki Priest'e kay.
Solda solda bir.
Malisli o.
Arkadaki birliğe kay. Kay Malisli.
Bir fullledim.
Bırakma. Desin ben de Atles tara. Atles tara. Tara tara birliğe vur.
Sana tek
Birliğe vur.
Birliğe vur.
aldım abi.
Vişne'nin desi yok. Vişne'ye vur. Vişne'ye vur. Vur vur. Soluna Eko. Bas Eko şimdi. Kür Priest'e vur. Sağda D B'si var. Kay.
Körler.
Parazitli vur. Vur birliğe vur.
Desma yedi hazır.
Sana tek attım abi.
Vur birliğe bırakma.
At beycine vur at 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 at. At. Solda bak.
T P yapıyorlar.
Magi'yi kes. Parazitli vur. Torlu.
Bir fullledim abi senin için.
Eko bas önüne devam et. Saplı. Desin ben de Atles birliğe vur.
Bak bende bende.
Sağ varıyor keserek git. Varıyor keserek git. Git git git. Priest'e vur tekrar. Priest var önünde bak. Önünde. Kür Priest'e git.
Deste olunca söyle.
Git vur birliğe.
Kür.
Birliğe. Aldım onka.
Anzo tek.
Desin ben de hazır.
Desma yedi hazır.
Hayır. At bana des birliğe vur. Malisli.
Nice yemiş.
Vur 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 vur. İçine Eko. Sonra bas Eko.
Bir fullledim Magi için.
Kür Priest'i sağında kaldı. Kay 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 kay.
Bana getiriyorum Reco.
Kay. Saplattım arkana. Sıkıntı yok. Saplılar şu an. Devam et. D B'ye koş. D B'ye koş. Desin bende. D B'ye koş. Desin bende hazır.
Kür.
At des sağına. Bas Eko.
Atamadı bir şey.
Birliğe vur tekrar. Birliğe vur tekrar.
Kür.
Aldım on K. Birliğe vur. Taraf D B'ye kay. Parazitli sağında.
Bir onda ben bastım.
Vur. Durmuyorum ben.
Oyna.
Sana tek attım abi.
Oradan kay Magi'ye. Kürpres koşturma Magi'sine sen. Varıyorlar bende zaten.
Koşuyorum.
Ben attıracağım.
Koşturma Magi'sine.
Vurun siz. Vur vur vur. Desler Anzorotlar.
Sap açtım.
C C Dester hazır.
Varıyorları sap. At birliğe vur.
Koş koş Anzorot Anzorot Anzorot.
Birliğe koş vur. Bırakma.
Sağdan gidiyorum. Soldan
Nice yemedi.
Bırakma.
kapat.
Bırakma. Bırakma. Ay seni.
Yedi yedi.
Kür. Ice yedi.
Bende bende bende.
Arkana Eko. Bas Eko oraya.
Abi bende de.
Kürpres'te vur sonra ortada.
Kür.
Dest olunca at bana.
On bastım.
Birli birli birli. Desin Mage'de. Hazır tut.
Perfo kür.
Hazır tut. Hazır. At Mage'de Mage'sine vur. Süperli.
Perfo tek.
Ice'lı.
Vur. Bırakma Mage'yi. Tor geliyor, aldım onu.
Bir on bastım perfo için. Kür.
Birli Priest'e vursana. Sana kür attım.
Kalk kalk.
Yürü sen.
Beni verdi.
Yürü.
Körüm.
Birliğe vur. Malisli vur. Vur.
Anzo tek.
Vur. İçine Eko. Bas Eko şimdi.
D B'liyim.
Magi uzaksın.
Sıkıntı yok. Arkan sabattım ben. Devam et.
Warrior tarasana bir.
Koşuyorum kürü.
Arkandaki birli Priest'e vur. Gel. Saplılar.
Varyoların hepsi bende.
Birliğe vur.
Bir on bastım.
Sollu kay sen. Sollu kay, geliyorum sana.
Basmadım.
Oynat oradan sen.
Geliyor.
Geliyorum ben sana.
Kür. Eko getiriyor.
Kürpres oynat. Aldım onka. Birliği bırakma.
Yürü aldım yanıma. Almadım.
Malisli tekrar vur.
Dualarım oh, şaka gibi kendisi. En Da yeni birini buldu, çok acelesi var gibi. Bölündü duygularım, uykularım, ayrılığın ertesi. Ummadığım anda sonuma vurdu, gitti bir cumartesi. Tutmadı dualarım, of şaka gibi kendisi. En zoru da yeni birini buldu, çok acelesi var gibi.
Eko geçiyor.
En sağdaki D B'ye vur. Aldım on. En sağda D B. Desin kür presti hazır.
Kür. Atmadım.
At. Baseko. Otur Z sonra. Otur Z. Vişni'ye vur. Parazit torlu. Git. Alacağım on K'nı.
Aldım kür.
Tekli kürünü al.
Mage çekti.
Tor geliyor. Aldım on K. Birli preste git.
Tara tara birliğe vur.
Sağda sağda en sağda. Yolda. Birledim şimdi. Git. Malisli vur.
Scarlet tek.
Vur, bırakma onu. Bırakma. Arkada kür presti var. Dön vur ona. Kür preste vur. Vur.
Bir fullledim Anzo için.
Vur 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 vur. Koş. İç içe koş. İç içe Z tara. Tara Z'den.
Kür.
Tara Z'den.
Beni verdi. Scream yedim.
Sana tekli on attım.
Aldım seni.
Toplu on aldım.
Kür attım abi kendime. Kür.
Tara tara tara. Sıkıntı yok. İç içe Z otur. Birliğe git şimdi. Birliğe git.
Bir fullledim.
Saplılar. Desin kür presti hazır. At. Baseko yık hepsini. Otur Z'ye. Otur Z'ye. Git D B preste vur.
Git git D B'ye vur.
Kür.
D B preste vur. Oradan kürüne kay. Kürüne kay. Yolda kürü. Malisli. Malisli vur. Vur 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 vur.
Kür tekrar Malis'te. İlerideki.
Koş. Desin ben de hazır. At des. Baseko önüne. Birliğe devam et sonra. Birliğe vur.
Kür atamadı, kür atamadı.
Birliğe vur. Saplılar.
Anzo tek.
Bırakma birliği. Malisli tekrar. Vur. Vura vura git. Vura vura git önüne. Vura vura git.
Kür.
Desin ben de. Vura vura git.
Dur Desin Anzarot'a gidiyor mu?
At bana des.
Atamıyor bir şey.
Koş önüne. Baseko devam et Priest'e sonra. Magi'ye vur. Magi parti başkanı.
Körler saldır.
D B'sini kes. Birliği kes. Birliği kes. Birliği kes.
Magesi öldü.
Birliği kes.
Malis'li.
Kes.
seksen.
Ender atıyor oğlum bunları.
Aldım onu. Onu tutarak Eko bekle. Onu tutarak bas Eko'yu hepsini.
Onum da önceki şimdi aldım.
Adam ölmedi amına koyayım.
Vurun lan.
Oğlum öyle.
At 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 koş. Torlu Mage.
Mage tek.
Mage'ye vur. Süper Torla kaldı. Süper Torla kaldı. Blink attı, devam et. Birliği Priest'e git. Mage'ye vur.
Bitti bile iki.
Mage'ye vur. Mage'ye vur.
Malisli. Bir kür attım.
Parazit Malisli. Parazit Malisli. Parazit Malisli. Vur bırakma.
Düşecek hadi.
Terse çektim ben. Terse çektim.
Sana tek.
Ben soldan kapattım.
Aldım seni.
يلا حبيبي والله حبيبي حبيبي ما تنساني وما رحت تلقاني حبنا شي مو عادي. يلا حبيبي والله حبيبي. والله حبيبي. والله حبيبي.